Ne zaman anarsam seni, kararım kalmaz Allah'ım. Ne zaman anarsam seni, kararım kalmaz Allah'ım. Senden gayrı gözüm yaşın kimseler silmez Allah'ım. Senden gayrı gözüm yaşın kimseler silmez Allah'ım. Sensin ismi baki olan, sensin dillerde okunan. Sensin ismi baki olan, sensin dillerde okunan. Senin aşkına dokunan kendini bilmez Allah'ım. Senin aşkına dokunan kendini bilmez Allah'ım.
Aşık Yunus seni ister, lütfeyle cemalin göster. Aşık Yunus seni ister, lütfeyle cemalin göster. Cemalin gören aşıklar ebedi ölmez Allah'ım. Cemalin gören aşıklar ebedi ölmez Allah'ım.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Ağzına sağlık.
Ebedi ölmemek için de davete icabet gerekir. Davet için de emri bil maruf ve nehyanil münker görevinin yapılması gerekir. Evet sevgili seyirciler, Hazreti Peygamber'in izinde kitabımızı inşallah 5 adet olmak üzere sizlere takdim edeceğiz. İyiliği emretmek ve kötülükten sakındırmak kavramlarının karşılığı nedir diye sormuştuk. 272, 246, 36 çift sıfırdan ulaşıyor ve cevaplarınızı veriyorsunuz. İnşallah biraz sonra bu kısmetli kardeşlerimizi en azından birkaç tanesini böyle tayin etmiş olacağız. Evet değerli hocam, emri bil maruf nehyanil münker dedik. Kimler yaparda kalmıştık. Oradan tekrar alalım konumuzu. Bu işi kimler üstlenecek?
Evet. Evet.
Değerli hocam, bu zor görev kimlerin?
Çok kıymetli hocam. Yeryüzünde eşrefi mahluk olarak yaratılan insana en büyük, en güzel, en doğru yolu gösteren Cenab-ı Hak. Sonra Hazreti Peygamber ve peygamberlerimiz ve bizim peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Daha sonra da Müslümanların içerisinde yetki ve konumuna göre insanlar değişik şekillerde bunu yapacak. Fakat veltekum minkum ümmetun ayetinden anlıyoruz ki bir grup olacak, bu işi iyi bilen bir grup.
Evet.
Bu da tabii ki her şeyden önce dini iyi bilen, Allah'ın kitabını iyi bilen, yani artık bunu hem resmi bir görev hem de dini bir görev olarak yüklenen, ki resmi görev olarak yüklenmese bile bilen insanlar bunu mutlaka yapmalı.
Evet.
Ama artı olarak bir de devletimizin görev verdiği bizim gibi dini anlatmakla yükümlü olan insanlar bu iki açıdan da sorumlu oldukları işi çok iyi yapmalılar ve doğrusunu insanımıza öğretmeliler, güzeli öğretmeliler. Biraz önce okunan ilahide de olduğu gibi ebedi saadetin kapısını aralamak için belki güzelliklerden birisi bu. Bir de bütün müminlere birbirleri için bunu yapma görevi şu ayetle verilmiş Tevbe suresi 71'de vel mu'minune vel mu'minat ba'duhum evliya'u ba'dun ye'murune bil ma'ruf ve yenhevne anil münker. Yani bunlar müminler birbirlerinin kadın erkek. Yani bir mümin kadın biliyorsa Bir yanlış gördüğü zaman yanlışı diğer mümin kadın kardeşinden gidermek için uğraşacak bir gayret sarf edecek. Mümin erkek de böyle. Ama bütün inananlar bir ülke ülke olarak bütün dünya genelinde Diyanet İşleri Başkanlığı bir kurum olarak bu kendisine verilmiş, belki ümmetün kelimesini canlı olmadığı için ifade etmez ama o kurumun içinde olan insanlar olarak Diyanet İşleri Başkanlığımız bugün dünyanın her tarafında pek çok ülkede bu görevi devletimizin de ücretini ödediği görevlileri vasıtasıyla yapmaya çalışıyor ki bu hakikaten çok büyük bir iyilik. Bunun için de hepimiz el ele tutuşmalıyız ve bunu yerine getirmeliyiz.
Şimdi emri bil maruf nehyanil münker görevini yapan bir kimseye karşı da sen kendi işine bak, bu görevi sana kim verdi denirse ayet-i kerimede ifadesi var değil mi? Yani Cenab-ı Hak bunu bize görev olarak veriyor.
Evet. Kesinlikle. Çok hayırlı bir görev, hayırlı bir ümmet olma. Kuntum hayra ümmetin uhrucet linnas ayetinde de çok açık ve net ifade ediliyor.
Evet.
Yani bu siz hayırlı bir ümmet olma vasfını iyiliği emretmek, kötülükten de nehyetmek. Yani iyiliği teşvik etmek. Fakat teşvik etme babında belki biraz sonra daha açılabilir bu konu. İyiliği emredenler de kendileri bizatihi iyiliği yapmaya gayret edecekler.
Evet.
Yani hiç iyiliği yapmadan emretmek, ayeti kerimede ifadesi Saf suresindeki lime tekulune ma la tef'alun ayetinde yapmayacağınız şeyleri söylemeyin ey müminler ifadesi çok önemli. Yani mümin bilinçli yaşayan bir insan, söylediği bilinçli olan bir insan, iyiliği emrederken de bu bilinç içerisinde olmalı, kendisi yapmalı.
Önce bu görevi kendi nefsine tatbik edecek, sonra çevresine, görev alanına bunu genişletecek.
Kendi nefsine. Evet hocam. Aynen.
Yine başka bir ayet-i kerime Bakara suresinde siz iyiliği emrederken kendinizi unutur da başkasına mı bunu tavsiye edersiniz derken herhalde bu görevi yapanların önce kendisine, telkini önce kendisine verecek.
Nefsiniz, evet. Tabii ki. Önce kendisi.
Öyle anlaşılıyor değil mi hocam?
Nefsinde iyiliği istemeyen, hani şöyle kim kendi nefsi için bir iyilik isterse kardeşi için de onu istesin. Çünkü bu istemediği sürece iman etmiş olamaz. Kamil imana erişemez. Hadis-i şeriflerde bunlar çok net açıklanmış. Onun için madem iyilikse isteniyorsa kişi iyiliği önce kendisi için istemeli. Kardeşi için de aynı iyiliğin peşinde olduğunu, takipçisi olduğunu ifade edebilmeli. Karşıdaki de buna ikna olmalı. Ya hakikaten kendisi için istemez, kötülük olsa kendisi bunu yapıyor, o zaman benim için de bu iyilik diyebilmeli.
Evet. Lokman suresinde de Lokman Aleyhisselam oğluna tavsiyede bulunurken ya buneyye, evet, değil mi?
Evet. Yani Lokman Suresi aslında bütün müminler tarafından sık sık çocuklara olan kardeşlerimiz tarafından çok çok okunmalı ve oradaki ifade Bunun da bir külfeti olduğu, bu ağır bir iştir diyor.
Okunmalı, evet. Zor bir görev oldu.
Evet, zor bir görevdir diyor. Yani ey oğulcuğum sen iyiliği emret, kötülükten nehyet, bu konuda da sabret, dayan.
Sabır. Evet.
Çünkü bu zor bir iştir. Yani bunun zorlukları olacaktır. Tabiatında var. İyiliği emretmek herkes tarafından her zaman karşılanmaz. Ama bizim ülkemiz gibi %99'u Müslüman olan bir yerde İslam adına, din adına, iman adına, ahlak adına, toplum adına, sosyal hayat adına insanlara iyiliği tavsiye ederken birileri çıkıp da çok nadir insanlar bunu yapar. Yani bunu yapana da etraftan insanlar müdahale eder. Yani sana ne zararı var iyiliği emrediyor der.
Evet.
Zaten camilerimiz, efendim, Kur'an kurslarımız, bütün hocalarımız bu konuda Cenab-ı Hak hamdolsun ki ülkemizde yani iyiliği emir içinde de, devletimizin de maaşlarını ödediği insanlar bunu zaten açık ve aleni yapıyoruz.
Yerine getiriyorlar.
İnşallah daha iyi günler bu toplum için gelecek.
Tabii bu görev önemli ve bunu biz üstlenmişsek daha güzeliyle yerine getireceğiz.
Evet.
Yine Kur'an-ı Kerim'de وَلَاكِنْ لَا تُحِبُّونَ النَّاصِحِينَ ayetiyle de pek böyle şu iyiliktir, hep birlikte buyurun, hayyâle salâh, işte şu iyiliği birlikte yapalım ya da şu yaptığımız iyi değil, yaptığınız kötü, bunu bırakın, şu iyidir, bunu yapın diye iyiliği emreden ve kötülükten sakındıranları da pek sevmezlermiş. Geçmişte böyle toplumlar da varmış değerli hocam.
Vallahi geçmişte değil, çoğu zaman yani Tevrat'ın, Kur'an-ı Kerim'deki bahsediliş tarzı Tevrat'ı insanlara anlatan efendim din adamlarının, Yahudi din adamlarının, Hristiyan din adamlarının hallerinde genelde insan fıtratında olan kötülüğe meyletme, nefis kötülüğü emreder kişisel olarak ama bir kişi insanların önderiyse, o ümmetin grubundansa, yani bu işi yapacak ümmet, topluluk grubundansa o çok tehlikeli.
Evet.
O çok yanlış. Hiçbir zaman da insanlar hoşlarına gitmediği için bazen iyilik emredilir ama insanın hoşuna gitmeyebilir. Bu iyilik insanın menfaatine olmayabilir. Genelin menfaatine, toplumun menfaatinedir.
Evet.
Fakat insan tabiatında şöyle görürse bunu bulur. Nasıl? Yani iyilik geçici olarak insana menfaatsiz gibi görünse bile uzun vadede her zaman menfaatlidir.
Kesinlikle.
Kesinlikle. Onun için kısa zaman için, küçük menfaat için büyük bir menfaati terk etme, kısa dünya hayatı için sonsuz bir dünya, gelecek dünya hayatını göz ardı etmek pek akıllı insan işi olmamalıdır.
Olmalı.
Olamaz zaten.
Şimdi böyle bir güzel görev ve önemli ve zor bir görev yapılmazsa ne olur? Hani peygamberler gelmeseydi, kitaplar olmasaydı, şu bahsettiğimiz konuyu icra ve ifa eden insanlar yeryüzünde olmasaydı, acaba insanlığın durumu ne olurdu hocam?
Buna şu hadis-i şerifle cevap verelim. Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz'den rivayet edilen hadis-i şerifte مَا مِنْ قَوْمٍ يُعْمَلُ ف۪يهِمْ بِالْمَعَاصِي هُمْ minhum ve emna'u la yu'azirun.
İlla ammehumullahu teala bi ikabih diyor. Yani diyor ki bir topluluk yanlışları yapmaya devam ediyorsa, iyiliklerden kendi kendilerini alıkoymuyorlar, iyiliklere teşvik etmiyorlar, kötülüklerden alıkoymuyorlarsa Allah'ın azabı gelince içlerindeki sadece iyileri kapsamaz.
Kapsamaz.
Hepsine iner diyor. Dolayısıyla bu iş yapılmadığı zaman, yani iyiliği bilenlerin, konumu buna müsait olanların, kapasitesi buna yeterli olanların, yetkisi olanların bulundukları konum, yetki ve duruma göre iyilik emredilmezse kötülükler bütün insanlara sirayet eder. Tıpkı ateşin kuru odunları tutuşturduğu zaman aralarındaki yaş odunlarla birlikte hepsinin yanması gibi bir şey olur. İyiler de arada gider. Onun için Allah korusun Cenab-ı Peygamber Efendimiz'e bizzat bütün müminlere, Kur'an okuyan herkese festakim kema umirte, emrolunduğu gibi ki Allah Teala iyiliği emrediyor.
Evet. Evet. Cenab-ı Hak
Peygamberler iyiliği emretmiş. Peygamberimiz hep iyiliği emrediyor. Hiç kimse için kötülük istedikleri söz konusu, istemeleri söz konusu olamaz. Onun için Peygamberimiz bizzat emrolunduğu gibi ki o iyiliğe emrolunmuştur, öyle olmuştur.
olamaz.
Bizim de ona tabi olarak uyarak ferden iyi olmamız lazımdır. İyiliği emredenlere de boynumuzun kıldan ince olduğu iyiliğe karşı itaat etmemiz gerektiğini, itaat edemiyorsak karşı gelmememiz gerektiğini bilmemiz gerekir.
Yani bu mesele toplumun selameti açısından önemli.
Toplumun selameti açısından önemli.
Hatta şundan korkmak lazım değil mi hocam? Yani iyiliği emreden, kötülükten sakındıran kişileri göremiyor, bulamıyor, duyamıyorsak aslında toplumsal manada endişeye kapılmamız lazım.
Kesinlikle Peygamberimiz Hazreti Harmele isminde bir sahabe kendisine ne yapayım diye sorduğunda ona diyor ki iyiliği emret, kötülükten hem kaçın hem de insanları kaçındır. Yani iyiliği emret. Demek ki bir insan için yani ne yapabilirim sorusunun karşılığında iyiliği emretmeyi, kötülükten kaçınmayı kendisi için ve bütün insanlık için de bunu yapmayı gösteriyor ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a da ferden emredilen bir şey af yolunu tut. Evet, insanlarda bir kötülük gördüm hemen müdahale edip böyle şiddet davranma değil. Evet olabilir ama bunun devamı kötü.
Evet.
Yani bu yapılabilir. İnsan hiç kötülük yapmaz değildir. Yanlış yapmaz değildir. Hata etmez değildir. Fakat yaptığı hatayı birisi hatırlattığı zaman, ona bir iyilikte bulunduğu zaman, sen bunu yapma bu yanlış dediği zaman ısrarla onun üzerinde durmaması, ondan kendisini çekmesi lazım. Biz de birisinde hata gördüğümüz zaman bütün işlerinin, onun bütün hayatının hatalı olduğunu değil de olabilir insanda deyip onu af yolunu tutmamız, onu iyiliğe teşvik babında ona yaklaşmamız güzel bir yol olur ve cemiyeti böylece kurtarmış olur.
Evet. Evet inşallah. Şu anlaşılıyor ki zaten malum insanoğlu hem marufa hem münkere Yatkınlığı olan bir varlığız. Yani iyiliklerle de iştigal edebiliriz, kötülüklerle de iştigalimiz olabilir. Ama burada kötülüklerle haşır neşir olmaya başlayınca bir marufu emreden birisinin gelmesiyle bu münkerden marufa doğru intikal etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla insanoğlu hem iyiliği yapabilir, yaptığı iyiliği tavsiye edebilir ki olması gereken de budur. Ama zaman zaman münkeri de işleyebiliriz. Nahoş olmakla birlikte, yasaklanmış olmakla birlikte. Dolayısıyla iyiler olursa, ayette geçtiği gibi bir maya, bir öz grup olursa, bir ümmet, hayırlı bir ümmet olursa bizi münkerden alıp marufa doğru götürebilir, sürükleyebilir. Evet hocam, bunun faydaları neler dedik. Az önce aslında onu da ifade ettik. Hadis-i şerifi beyan ettiniz. Bir başka hadis-i şerifte de Efendimiz Aleyhisselam bir gemi örneğini verir malumunuz.
Evet.
Hani alt katta kalanlar, üstte katta kalanlar yine bununla alakalı değil mi hocam?
Çok güzel bir misal hocam. Evet. Yalnız burada iyiliği emreden insanların öncelikle kendi nefisleri için bunun iyi olması gerektiğini veya olduğunu bilmeleri gerektiğini söyledik. Kur'an-ı Kerim diyor ki اَتَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبِرِّ وَتَنْسَوْنَ أَنْفُسَكُمْ اَنْتُمْ تَتْلُونَ الْكِتَابَ فَلَا تَعْقِلُونَ.
Tetlûnel kitâb.
Bu İsrailoğulları için inmiş bir ayet olarak ifade edilmekle birlikte Kur'an o misali verirken Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam siz de onlar gibi olursunuz yapmazsanız. Anlıyoruz ki biz Allah'ın kitabını okuyorsak önce kendi nefisimizde iyi olanları tatbik edeceğiz. Toplum için bunun da iyi olduğunu düşüneceğiz. Bunun için bir misal veriliyor. O da şu. Günah işleyince insanın kalbinde bir siyah leke, nokta oluşur. Hadis-i şeriflerde böyle ifade, bir nokta. Sonra ikinci, üçüncü, dördüncü tevbe ederse bu silinir diyor, gider. Ama tevbe etmezse ikinci, üçüncü, dördüncü günahlarda günahlar simsiyah eder, kalbi karartır. O zaman insan artık pişmanlık bile duymaz. İşlediği günahın günah olduğunu bile farkına varmaz.
Fark edemez.
Eğer kötülüklerden nehyedilmezse, yani maruf emredilip, marufun emri bir insanın kötülük yaptığı zaman, yanlış yaptığı zaman tevbesi gibi bir şey. İyiliğin emredilmesi o ortadan kaldırılıyor. Eğer bu yapılmaz da münker yapılır durursa günah işlemi 1 nokta, 2 nokta, 3 nokta, yani toplumda bir kişi, iki kişi, üç kişi, dört kişi derken bütün toplum bunu yapmaya başlar. Münker olur, maruf. Yani yapılmaması gereken bir şey toplumun tamam tarafından yapılmaya başlar. Bu şuna benziyor aslında. Mesela bugün gençlerimiz hususunda çok üzülüyoruz.
Evet.
Uyuşturucuya çok genç yaşta alışıyorlar. Önce mahalleden bir tane çocuk alıştırılıyor. Sonra o bir başkasını alıştırılıyor. Eğer bir mahallede bu çocuğu bilip gördüğü halde bunu engelleme noktasında onu yapanlara, fırsat verenlere, onları teşvik edenlere, çekenlere bir şey yapamazsa 2, 3, 4, 5 derken mahalledeki bütün herkesin çocuğu kontrolden çıkar.
Kontrolden çıkacak.
Yani o mahalleyi tamamen etkisi altına alır. Bu ülke genelinde de böyle. Onun için çirkin olan, hoş olmayan şeyler, Allah ve Resulünün yasak ettiği, insan aklını hoş görmediği çirkin şeyler mutlaka insanlık tarafından, bilenler, yetkililer tarafından.
Burada yetki meselesi deyince kim yapacak bunu?
Evet. Kim yapacak?
Şimdi biz burada konuşuyoruz ama yani bazı şeyler var ki bizim işimiz değil. Ayet-i kerime şöyle ifade ediyor. اَلَّذ۪ينَ اِمَّكَّنَّاهُمْ فِي الْأَرْضِ اَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ وَاَمَرُوا بِالْمَعْرُوفِ وَنَهَوْا عَنِ الْمُنْكَرِ وَلِلَّهِ عَاقِبَةُ الْاُمُورِ. Şimdi biz biliyoruz ki bazı yetkiler bizim elimizde değil. Biz nasihat eden, anlatan, yolu göstereniz. Polis gördüğü zaman bir kötüyü o da engelleyen. İşte asker ülkemize gelecek bir yanlışlığı, herkesin bir yetkisi var. Ülkeyi idare eden insanlar, hakimler, efendime söyleyeyim. Çünkü önüne geldiği zaman bir şeye doğru karar, yanlışa yanlış diye. Yani herkes kendi konumuna göre. Ve Cenab-ı Hak biz diyorlar yeryüzünde ne görev vermişse kendi görevleri nispetinde.
Evet.
Biz din görevlisiyiz. Camide kötüyü emredecek değiliz. Tabii ki iyiliği emredeceğiz. İnsanımız da camiye gelince ya şu hocadan işime gelen ben kötü yapıyorum ama işime gelecek bir söz duyayım dememeli.
Evet.
İşine gelmeyen olabilir. Çünkü kötü yaptığı zaman hoca iyi tavsiye eder. O kardeşimizin de işine gelmeyebilir ama şöyle düşünmeli. Demeli ki yani hocalar yanlışı yapmazlar. Yapmamaları gerekir.
Her sözün alıcısı olmalı değil mi?
Olmalı.
Dinleyenler. Tabii konuşanların uslubu ne olmalı?
Evet.
Davet edenlerin, emri bil maruf nehy anil münkeri yerine getirenlerin de bir uslubu olması lazım.
Tabii ki uslup Kur'an'ın uslubu olmalı.
Evet.
Uslup Allah Celle Celaluhu'nun peygamberlerine öğrettiği uslup olmalı. Ama fıtrat bazen yani yaratılışta insanın bazı insanları çok yumuşaktır, çok mülayimdir, çok sevimlidir. Onun uslubuyla çok sert, haşin olan bir insan uslubu olmalı. Ama bunu telkin edenler genelde sert yapılı da olsalar iyiliği anlatırken sertlikle değil de mülayemetle. Çünkü Kur'an-ı Azimüşşan'da o davetle ilgili hususta Estağfirullah. Üd'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izetil haseneti ve cadilhum billeti hi ahsen.
Dilhum billeti hi ahsen.
Yani güzel bir şekil, tatlı bir şekil, cazip bir şekil, yumuşak bir şekil.
Cazip. Evet.
Yoksa azarlayarak, bağırarak, çağırarak, döverek, insanları korkutarak iyiliğe davet edilmez. Ya bu iyi olsa böyle şey olmaz dedirtmemeli.
Kavlen leyyinen değil mi?
Leyin, yumuşak söz.
Leyyin.
Ayette de Peygamberimiz öyle diyor. Sen yumuşak sözle Allah'ın rahmetiyle yumuşak olmasaydın, etrafındakilerin hepsine sert kaba davransaydın, hepsi dağılıp giderlerdi.
Yüz binler toplanmazdı peşinde, etrafında.
Kesinlikle onun için yumuşak olmalı.
Uslup yumuşak olmalı.
Üslup Allah ve Resulü'nün üslubu olmalı.
Evet hocam, çok önemli, çok geniş bir konu. Bunu tabii bizim programımızın süresi içerisinde kamilen ifade etmemiz zor.
Evet. Zor.
Şimdi cevaplarımız geldi. İki tane lütfederseniz.
Estağfurullah. Bismillah. Hangi şanslı kardeşimiz benim elimde bulacak bilmiyorum.
Evet, bakarsınız Emirdağ'dan çıkar.
İnşallah Emirdağ'dan çıkar.
Hocam siz de buyurun bir tane. Evet.
Enes Çelik kardeşimiz Afyon'dan 0506 290 28 62.
Evet hocam. Evet. Tamam. Kardeşimiz, evet, hayırlı olsun diyelim. Hocam sizinki?
Hayırlı olsun.
Serap Gedil Afyon'dan 0505
Evet. Bir tane daha alalım o zaman.
Bir tane daha mı alacağız?
Tabii buyurun.
Peki, teşekkür ederim.
237
5 tane verelim.
Bismillah.
38 01 hocam.
Evet. Teşekkür ederiz. Telefonu okumayabiliriz.
Yasir Baba Yiğit, Afyon 0506, bilmiyorum tam okunmuyor zaten, iyi yazılmamış.
Tamam, telefon. Tamam. Tamam hocam. 3 oldu. 5'e çıkaralım bu kitap sayımızı inşallah müsaadenizle.
Tamam, siz çekin hocam. Şanslı elleriniz.
Evet, şöyle Afyon'dan yine Merze Işıklı kardeşimiz bugün bu kitabı alıyor. Evet, bir tane daha alalım. Hemen. Evet, Sabire Arslan, Afyon yine. Evet, 5 tane çekmiş olduk. Katılan kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. İnşallah bundan sonraki programlarımızda da katılımlarını bekliyoruz. Bu kardeşlerimiz bu Peygamberin İzinde kitabımızı Afyon Müftülüğümüze uğramak suretiyle yayın evinden Osman Bey'den alabilirler. Şimdiden hayırlı olsun diyoruz. Okurlar inşallah istifade ederler. Değerli Oğuzhan Uzun Hocam'dan da bir ilahi daha alalım.
Peki hocam.
Evet, buyurun Sayın Hocam.
Öyle bir sevda ki yaktı kül etti, Resulün hasreti canıma yetti. Öyle bir sevda ki yaktı kül etti, Resulün hasreti canıma yetti. Bitire bitire beni tüketti, canımın cananı ya Resulallah. Bitire bitire beni tüketti, canımın cananı ya Resulallah. Al beni yanına ya Resulallah, bas beni bağrına ya Habiballah. Bu canım yoluna kurbandır senin, canımın cananı ya Resulallah. Al beni yanına ya Resulallah, bas beni bağrına ya Habiballah. Bu canım yoluna kurbandır senin, canımın cananı ya Resulallah. Özledim Resulü Medine'de Gidemedim ona hayli senedir. Özledim Resulü Medine'dedir, gidemedim ona hayli senedir. Medine gülleri tane tanedir, canımın cananı ya Resulallah. Medine gülleri tane tanedir, canımın cananı ya Resulallah. Al beni yanına ya Resulallah, bas beni bağrına ya Habiballah. Bu canım yoluna kurbandır senin, canımın cananı ya Resulallah. Al beni yanına ya Resulallah, bas beni bağrına ya Habiballah. Bu canım yoluna kurbandır senin, canımın cananı ya Resulallah.
Peygamberimize de buradan binlerce salatu selam ediyoruz. Emirdağ Ali Beyce Köyü Camii İmam Hatibi kardeşimiz Oğuzhan Uzun'a da teşekkür ediyoruz bu güzel ilahilerden dolayı. Evet hocam, zamanımız doldu. Emirdağ Müftümüz Mustafa Aydos hocamız misafirimizdi, konuğumuzdu. Bilgiler için çok, çok teşekkür ediyoruz hocam. İnşallah bundan sonraki programlarda da birlikteliğimiz devam eder.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Tekrar kapatırken ben yine Emirdağ'daki kardeşlerimizle ve yurt dışındakilerine çok selam ediyorum.
Evet. Evet.
Müftülüğümüzü unutmazlarsa, Emirdağ'dakiler ara sıra uğrarlarsa çay ikramı için onları bekliyoruz inşallah hocam.
Unutmazlar inşallah. Evet. Çay çıkar diyorsunuz. Tamam.
Çok teşekkür ediyoruz.
Evet, teşekkür ediyoruz. Bütün Emirdağ, Afyon, bütün Türkiye, bütün inananlara selam ediyoruz Hakikatin İçinden de.
Evet.
Sevgili seyirciler, haftaya inşallah Hakikatin İçinden programında küçük bir değişiklik yapacağız. Ve süremizi 1,5 saate çıkardık. Bunun sebebini inşallah izlerken, takip ederken anlayacaksınız. Ve kitabımızı da tekrar hatırlatıyorum. Afyonkarahisar Müftülüğümüz Yayın Evi'nden Osman Bey'den teşrif ederek alabilirsiniz. Ve ben sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum efendim.